Herkese selam. Yeni bir banyo fanı inceleme videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda soler palau marka yapay zekaya sahip akıllı banyo fanı Silent Dual yüzü birlikte inceleyeceğiz. Her zaman olduğu gibi öncelikle ürünümüzün kutusunu inceleyerek başlayalım. Bu işaret ürünün son derece sessiz çalıştığını göstermekte. Silent Dual yüz banyo fanı sürekli çalışma modunda yirmi desibelden daha az ses seviyesine sahiptir. Yani şayet banyo fanımızı bir kütüphanede çalıştırsaydık onun çalışıp çalışmadığını fark edemeyebilirdik. Ürünün en yüksek devirde çalışırken çıkardığı ses yirmi altı buçuk desibel ses seviyesindedir. Bu da son derece düşük bir değer. Bu işaret plug and play, yani tak ve çalıştır demek. Ürünün montajı son derece basittir. Montaj sırasında ilave hiçbir şey gerekmiyor. Bu işaretin anlamı ise Silent Dual yüz banyo fanının hareket ve nem sensörü olarak iki farklı sensörü bulunduğu anlamına geliyor. Silent Dual yüz banyo fanının birbirinden farklı çalışma senaryoları var. Bu sensörleri ve çalışma senaryolarını videomuzun ilerleyen bölümlerinde göreceksiniz. Bu sembol Auto H R, otomatik nem sensörü anlamına gelmektedir. Silent Dual yüz banyo fanı ortamdaki nem değerine göre kendisini ayarlar ve ortam nemi yükselince fan maksimum seviyede çalışır. Örneğin denizden uzak nem oranı düşük bölgelerdeki set değeri ile denize yakın nem oranı yüksek bölgelerdeki set değeri birbirinden farklı olacaktır. Silent Dual bu nem değerlerini ölçerek referans kabul eder. Buradaki son işaretin anlamı da Install Friendly, yani kurulum dostu demek. Son kullanıcının teknik bir personele ihtiyaç duymadan montajı kendisinin yapabileceğini gösteriyor. Soler Palau markası ürün kalitesinin yanı sıra son kullanıcıyı da her zaman gözeterek yüksek müşteri memnuniyetini hedeflemiş. Bu işaretlerle bize bu hassasiyetini göstermekte. Kutunun diğer tarafında ürünün dahili bir klepesi bulunduğunu, hareket ve nem sensörü bulunduğunu görüyoruz. Burada da Silent Dual yüz banyo fanının ölçülerini görebiliriz. Şimdi ürünümüzün kutusunu açalım. Banyo fanımızla birlikte montaj vidaları ve farklı dillerde hazırlanmış kullanım kılavuzu çıkmakta. Silent Dual yüz banyo fanı son derece modern ve şık bir görünüme sahip. Ürünün ön kapağını rahat bir şekilde çıkarabiliyoruz. Hareket sensörünü, nem sensörünü ve cihaz çalışırken yanan kırmızı lambayı burada görebilirsiniz. Fanımızın arka bölümünde cihazın çalışmadığı zamanlarda içeriye kontrolsüz hava geçişini engelleyen geri tepme ventilini görebilirsiniz. Bu ventili basit bir şekilde çıkarabiliyoruz. Ventil üzerindeki plastik kapakların rahat bir şekilde hareket edip etmediğini kontrol edelim. İki uçta bulunan vidaları söküyorum. Koruyucu kapağı çıkarıyorum. Buradaki küçük siyah çubuk fanımızın çalışma ayarlarının yapılması için. Birazdan nasıl kullanıldığını göstereceğim. Şimdi ürünümüzün elektrik bağlantısını yapalım. Burayı çıkarıyorum.
Banyo fanımıza elektrik vermeden önce fanın rahat bir şekilde dönüp dönmediğini kontrol edelim. Silent Dual yüz banyo fanının farklı çalışma senaryoları mevcut. Bunlar arasında geçiş yapmak için hareket sensörünün yanında bulunan şu bölümü açıyoruz. Burada bulunan iki switch on off konumlarında. Bu siyah çubuk sayesinde switchlerin yerlerini değiştirebiliyoruz. Şimdi banyo fanımızı çalıştıralım. Fanımızın farklı çalışma senaryolarını birlikte inceleyelim. Bu senaryoda banyo fanımızın nem ve hareket sensörü herhangi bir algılama yapmıyorsa fan direkt olarak çalışmaz. Gördüğünüz gibi hareketi algıladı ve çalışmaya başladı. Fanımızın sesini de bu şekilde dinleyebilirsiniz. Birazdan fanımızı durdurup sıcak su buharı tutacağım. Gördüğünüz gibi sıcak su buharı fanımızın çalışmasını sağladı. Şu an banyo fanımız aralıklı çalıştırma modunda çalışıyor. Sürekli çalışma modu için switch ayarını yapıyorum. Sürekli çalışma modu. Bu senaryoda banyo fanımız nem ve hareket sensörü herhangi bir algılama yapmıyorsa yüzde kırk üç hızla sürekli olarak çalışacaktır. Her iki senaryoda da nem algılanırsa fanımız yüzde yüz hızla çıkacak ve set değerine düşene kadar bu seviyede kalacaktır. Set değerinin altına düştüğünde ise ya fan duracaktır ya da sürekli çalışma modunda yüzde kırk üç hızla çalışmaya devam edecektir. Aynı şekilde hareket sensörü hareketi algıladığı zaman yüzde yetmiş beş hızla iki ya da on beş dakika boyunca çalışacaktır. Bu ayarı da iki nolu ayar anahtarıyla yapıyoruz. Bu zaman ayarını dört metrekareden küçük banyolar için iki dakika, dört metrekareden büyük banyolar için de on beş dakika olarak yapabilirsiniz. Hareket sensörü hareketi algıladığında fan çalışırken nem sensörü de nem algılarsa fan yüzde yüz hıza çıkacak, set değerine düşene kadar çalıştıktan sonra iki ya da on beş dakika çalışmaya devam edecektir. Silent Dual yüz banyo fanımızda nem sensörü öncelikli çalışma prensibindedir. Belirli zaman aralıklarında fanımızın ömrünü uzatmak için bakım yapmayı ihmal etmeyin. Hafifçe yumuşak deterjanlı su ile nemlendirilmiş bir bezle periyodik olarak temizlenmesi yeterli olur. Bu işlemi yapmadan önce elektrik bağlantısını kestiğinizden mutlaka emin olun. Silent Dual yüz banyo fanımızı birlikte inceledik. Sizler de tasarımıyla göz dolduran, yüksek teknolojisiyle güven veren bir banyo fanı satın almak isterseniz soler palau marka Silent Dual yüz banyo fanını güvenle tercih edebilirsiniz. soler palau nokta market web sitemizden hoş geldin indirim kodu ile banyo fanımızı yüzde on indirimle sipariş verebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.